Hani birisi ne diyordu, internette dinlemişsindir. Azrail gelmiş bilmem kimin canını almaya. Demiş ki sen git, ben şimdi gelmiyorum, sonra gelirim ben demiş. Azrail de gidiyormuş. Bak Allah emrediyor. Diyor ki git falanın canını alacaksın diyor. Ayette ne dedi? Allah'ın emrettiğini asla isyan etmezler. Ve Allah'ın emrettiğini hemen yaparlar dedi. Orada Allah'ın dediğini yapmıyor melek de. Falanın dediğini yap. Ya bir defa bu şeriata aykırı. Allah'ın ayetlerine aykırı. Niye? Çünkü ecel geldiği zaman ne bir saat ileri alınır ne bir saat geri bırakılır diyen Allah. Sen nasıl diyorsun ben şimdi gelmeyeceğim sen git diye? Allah bir insan hakkında hükmetmiş. Tutun şunu cehenneme atın diye. Diyor ki gafil. Eğer o anda o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatının Halidiye kolundanım dedi miydi hemen bırakırlar diyor. Hayda. Allah diyor ki tutun bunu atın. Melekler Allah'ın emrini yerine getirmiyorlar da o adamın dediğini tutuyorlar. Eğer iman bilinmezse kardeşlerim, şu Kur'an bilinmezse, Kur'an okunur ama bu Kur'an'ın anlamı bilinmezse, öğretilmezse, hükmü öğretilmezse işte böyle sapıklıklara düşülür.